Yeniden merhabalar, Örgü Kafe Esen YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok hoş yazlık bir çanta yapımını paylaşacağım arkadaşlar. Tatillerde, plajlarda kullanabileceğiniz çok kullanışlı, çok hoş duran şık bir çanta yapımını paylaşacağım bugün. Ben modelin yapımını daha evvel paylaştım. Kanalımda var arkadaşlar. Linki tekrar koyacağım. Açıklama kısmına oradan bakabilirsiniz. Şöyle örgü, şu parçayı örerken bir video çektim, paylaştım. Oradan bakabilirsiniz modelin yapılışını. Ben şimdi nasıl dikeceğiz, ölçüleri nedir onu paylaşacağım sizlerle. Şimdi modelimiz, çantamızın modeli 4 parçadan oluşuyor arkadaşlar. 4 parça örüyoruz, daha sonra birleştiriyoruz. Şimdi benim parçalarımın her birinin ölçüsünü vereceğim sizlere. Şöyle benim 50 santim boyunda 18,5 19 santimde genişliğinde. Şöyle 19, evet diyeyim, 19 santimde genişliğinde. Yani şu genişlikleri parçaların her birinin şu genişliği 19 santim, boyu 50 santim. Bu boyutlarda 4 parça elde ediyoruz arkadaşlar. Bu modelde güzel durdu, hoş durdu. Ben bu modelden yaptım. Siz isterseniz farklı farklı modellerden yapabilirsiniz. Veya sadece sık iğne yapabilirsiniz. Sadece trabzan da yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar 4 parçayı ördükten sonra öncelikle şu alt kısmıyla, başlangıç kısmıyla bir öteki parçanın yan kısmına şöyle birleştirme yapıyoruz. Şimdi ben şöyle birleştireceğim şimdilik. Daha sonra dikeceğiz oralarını. Bakın şu şekilde iğneyle şu şekilde tutturdum. Bir de şuradan tutturacağım. Şöyle birinin duvar kısmı, ötekinin taban kısmını birleştirdik iki parçanın. Daha sonra da bu parçanın taban kısmıyla ötekinin duvar kısmını buradan gene şu şekilde birleştireceğiz. Dediğim gibi bunları daha sonra dikeceğiz. Bu şekilde. Burada da bu mavinin taban kısmını şu açık rengin duvar kısmına dikeceğiz. Yani orada bir bejle maviyi birleştireceğiz.
Bunu da bu şekilde buraya birleştireceğiz. Şu sarının tabanıyla mavinin de bu şekilde ikisini birleştireceğiz. Yani birinin tabanı ötekinin duvar kısmına gelecek şekilde birleştiriyoruz bu şekilde. Zaten şekilde görüyorsunuz. Oradan baktığınızda da hemen anlarsınız neyin nereye dikmesi gerektiğini. Şimdi bu şekilde diktiğimiz zaman şu şekilde, yani şöyle basitçe şurasını dikeceğiz ve şurasını dikeceğiz. Burada kare şeklinde bir çantamızın tabanı oluşacak. Yani şurası, şu kısmı ekrana tamamen görünmeyebilir. Çok büyük olduğu için sığdıramadım. Şöyle şurası çantamızın tabanı olacak. Bu tabanı diktikten sonra şöyle karşıya geçeyim. Öncelikle şuralarını dikeceğim. Tabanı diktim. Daha sonrasında şunu da iğneleyeyim. Tabii buradakilerin sayılarına dikkat etmek gerekiyor. Hani hepsinin sayıları aynı olsun. Mesela sık iğne yapacaksanız ona göre şuradaki ayarları aynı olsun. Yani biri daha geniş dikilip de biri daha dar dikilirse o zaman hoş durmaz. Bu şekilde tabanımızı diktik, tamamladık. Daha sonrasında bakın bu parçanın şu uzun uzun kısmını, burası daha uzun kaldı. Bunu tabanı buraya diktiğimiz için burası daha kısa kaldı. Bu uzun kısmını çeviriyoruz şöyle. Çevirip buraya dikiyoruz. Bu kenara dikiyoruz. Burada iki duvarı birbirine dikiyoruz. Bu şekilde iki duvarı birbirine diktik. Önce tabanı diktik. Bakın aynı parçayı önce tabanı diktik. Daha sonra kısa tarafla uzun tarafı şöyle birleştirdik. Bunu böyle bıraktık. Burada bu tabanı da buna dikmiştik. Bu sefer şu parçayı buradan çeviriyoruz. Şöyle bunu da buraya dikiyoruz. Bunu da buraya diktikten sonra, yani şöyle anlatayım. Şurayı açayım tekrar.
Bu tabanı diktikten sonra tabanı bitirdik. Daha sonrasında bu parçanın şu uzun kısmını, duvarını buradaki parçayı şöyle dönelim. Sola doğru dönüyoruz. Zaten çantanın bir adı da rüzgar gülü çanta modeli. Ama öbür taraftan lale çantaya da benziyor. İsminin çok önemi yok. Ne isterseniz onu söyleyebilirsiniz. Sonuç olarak çok güzel, çok hoş, çok kullanışlı, kocaman güzel bir plaj çantası oluyor. Yazlık çanta, nerede isterseniz orada kullanabilirsiniz. 3 parçayı tabanla duvarı birleştirdim. Şöyle şurasını diktim, burasını diktim, şurasını diktim. Bu son parçayı da sizlerle paylaşayım istedim. Nasıl diktiğimi, çok özellikli bir dikiş değil aslında. Normal şöyle şu bir şuradan alıyorum. Yani bu parçadan alıyorum bir tane. Bir de bu parçadan bir ilmek alıyorum. Aşırma tekniğiyle bu şekilde dikiyorum. Yani siz istiyorsanız farklı farklı şekilde dikebilirsiniz. İsterseniz sık iğneyle birleştirebilirsiniz. Bakın şöyle bir buradan aldım. Bir de buradan aldım. Bu şekilde diktim. Benim ipim sentetik makrome. Siz istediğiniz ipleri kullanabilirsiniz. Yani bütün iplerle çok güzel olur bu çanta. İster kağıt ipler, ister pamuklu iplerle. İsterseniz tek renk, isterseniz birçok renk, hiç fark etmez. Bütün iplerle yapabilirsiniz. Ben sadece elimdeki ipleri kullanmak istediğim için, değerlendirmek istediğim için elimdeki renkleri kullandım. Evet arkadaşlar, bu şekilde tabanı diktim. Öteki parçalarını diktim. Burasını da dikeceğim. Bakın şöyle. Burasına diktiğim zaman ben yeşille mavi ipi kullandım sadece dikiş için. Yani koyu renklerle dikmek istedim. Şöyle buraya diktiğim zaman şöyle kare bir taban elde etmiş olacağım. Daha sonra da duvarları dikeceğim. Tabanı bu şekilde diktim. Taban dikimim bitti benim. Bakın şöyle diktim. Dördünü de birleştirdim. Şimdi duvar kısmında ne yapıyoruz? Demin anlatmıştım. Şöyle biraz daha uzaktan çekim yapmaya çalışacağım.
Tabanı bitirdikten sonra bakın şurası daha kısa kaldı. Çünkü duvarı buraya diktik. Şu kısa tarafı şöyle uzun tarafa dikeceğim. Dediğim gibi soldan yürüyeceğiz. Yani soldaki şunu şuraya şöyle takayım şimdilik. Şöyle kaydırıyoruz arkadaşlar. Bakın tabanı diktim. Sola doğru kayıyoruz. Bakın şu parçayı uzun parçaya diktim, kısa parçayı. Buradan döndürüyorum. Şöyle döndürdüm. Şurayı diktik. Bu sefer de bu kısa parçayı buradaki uzun parçaya dikiyoruz. Yani sol taraftan yürüyerek birleştiriyoruz. Burayı diktim. Çeviriyoruz. Ben bu iplerini koparmadım. Bunlarla devam edeceğim yine. Şöyle biraz karıştı. Bunu buraya diktik. Döndük, sarıyla yeşili diktik. Yine sarının kısa tarafı yeşilin uzun tarafına denk geldi. Şöyle çeviriyoruz. Bu sefer de yeşili şöyle beje dikiyoruz. Gene kısa tarafı uzun tarafına denk geliyor. Yani soldan kaydıra kaydıra diktiğiniz zaman şöyle bir şekil elde ediyorsunuz. Bu şunu diktim buraya, yeşili. Yeşili beje diktik. Beji de maviye diktik. Yine bu sefer de bejin kısa tarafı mavinin uzun tarafına denk geldi. Bakın bu şekilde şöyle şimdi dikilmiş halini paylaştığım zaman daha iyi anlayacaksınız. Şöyle kocaman çok hoş bir plaj çantası, yazlık bir çantamız oluyor. Çok kullanışlı. İçini doldurun doldurun, istediğiniz yere gidin. Şu şekilde bir çantamız oluşacak. Şimdi ben kenarlarını da dikeyim, duvar kısımlarını. Gene oranın dikişini de aynı yapacağım arkadaşlar. Demin diktiğim gibi aşırma tekniğiyle dikeceğim orasını da.
Demin paylaştığım gibi şurasını, burasını da aynı şekilde şöyle birleştireceğim ve dikeceğim. Yani ben bu şekilde dikeceğim. Siz istiyorsanız dediğim gibi tığla da birleştirebilirsiniz. Bu şekilde duvar kısımlarında birleştirdikten sonra bir de sap dikeceğiz. Ben astar dikmeyeceğim arkadaşlar. Siz istiyorsanız astar da dikebilirsiniz. Ben gerek görmüyorum. Bu tip file çantaları, plaj çantalarını astar dikmeye gerek görmüyorum. Siz istiyorsanız dikebilirsiniz onu da. Şimdi benim modelden yapacaksanız şöyle şu çubukların karşılıklı gelmesine şöyle dikkat edin. Buradaki zincirlerin de karşılıklı gelmesine dikkat edin arkadaşlar. Orada model kaymasın. Kayarsa hoş durmaz. Evet, bu şekilde dikip bitirdikten sonra tekrar paylaşacağım sizlerle. Bakın şurası köşe. Diktiğim zaman şöyle yuvarlaklaştı. Hafif bir yuvarlaklık oldu. Bu çantanın çok köşe durmasını istemedim. Yani çok böyle köşe köşe dursun istemedim oralarını. Yani daha torbamsı, heybemsi bir şekil olsun istediğim için böyle diktim. Evet arkadaşlar, bunları ben şimdi dikeceğim. Duvarlarını dikeceğim. Ondan sonra sap kısmına geçtiğimiz zaman tekrar sizlerle paylaşacağım. Çantamın son hali bu şekilde. Bakın şurada bu tabanı, kocaman bir tabanı oldu. Çantanın kendi de çok büyük oldu. Yani ben büyük çantaları seviyorum. Siz küçük seviyorsanız ölçüleriyle oynayabilirsiniz. Şöyle taban ölçüsünü de vereceğim. Şuradan başlayıp şurada bitiyorsa şöyle 30 santimlik bir taban ölçüsü var. Taban bu şekilde kare oluyor tabi. Dördünü diktiğimiz zaman dört parçayı şu şekilde kare bir taban oluştu. Daha sonrasında şöyle hazır saplar diktim ben arkadaşlar. Şöyle çapraz dikişle. Bu sapı aynı renkten diktim. Aynı ipten diktim. Yani aynı renk ipten şöyle. O da hoş bir hava kattı. Bu şekilde. Şimdi çanta çok büyük olduğu için ben buraya sığdıramadığımdan şöyle size içini de göstereceğim şu şekilde. Bakın şöyle. Kocaman bir plaj çantası oldu. İçine her bir şeyinizi doldurup rahat rahat gidebilirsiniz.
Bu şekilde son hali oldu. Şöyle de göstereyim. Çok şık, çok güzel, çok kullanışlı bir çanta oldu. Renkleri kendi zevkinize göre uygulayabilirsiniz tabi. İsterseniz bu örgü sapta kullanabilirsiniz. Benim kanalda da var bir iki model. Yani birkaç model koymuştum. Benim kanalda da var. İsterseniz sapı da örgü yapabilirsiniz. Ben şimdi buna şey uygun gördüm. Hani elimde sap da vardı. Şöyle hazır bir sap uygun gördüm. Sapı taktım dediğim gibi. Siz istiyorsanız onu da örgü yapabilirsiniz. Şöyle şu şekilde katlayalım. Bakın şurası tabanı. Evet arkadaşlar, bu şekilde çok hoş kocaman bir plaj çantamız oldu. File çantalar plajlarda yazın kullanmak için çok ideal çantalar oluyor. Ben çok beğenerek, çok severek, zevkle yaptım. Çok kolay, çok çabuk yürüyor. Yani çabuk yürüyor. Ondan sonra ben beğendim dediğim gibi. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olup bir de yorum yaparak bana destek olursanız beni mutlu edersiniz. Bugünlük de bir videonun daha sonuna geldim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.